Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta çiçek pazarına tır dolusu harika çiçekler gelmişti arkadaşlar. Ve içinden bu güzellikleri görünce çok beğendim ve almak istedim. Şöyle altı tane sardunya aldım. Şunları şöyle bir göstereyim. Ekimini hep birlikte yapacağız. Toprak karışımını nasıl yapacağım? Ekerken nelere dikkat edeceğim? Hepsi videonun içerisinde olacak. Şöyle kırmızı, şöyle şu kırmızıyla bu kırmızı arasında bir renk tonu farklılığı var. Şöyle kadifemsi, bu biraz daha açık, bu da biraz daha koyu bir kırmızı. Şöyle bir de pembe aldım. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzeller yalnız. Bunların ekimini birlikte yapacağız ve büyüme ve gelişme aşamalarını da birlikte kontrol edeceğiz. Evet, şöyle bir de koyu pembe ve bir tane de şöyle turuncu aldım arkadaşlar. Bunun çiçekleri birkaç tanesi döküldü. Alttaki sararan yaprakları temizleyeceğiz ve güzel bir kök gevşetmesiyle ekimini yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, şöyle kök gevşetmelerimizi yapalım. Ondan sonra da toprak karışımımızı yapıp güzelce ekimini yapalım arkadaşlar. İçinde hormon bezi var mı? Ona bir bakacağız. Şöyle, şöyle güzelce toprağından arındıracağım. İçinde hormon bezi var mı? Şöyle bir bakalım. Ondan sonra da güzel bir ekimini yapalım. Evet. İçinde hormon bezi yokmuş. Geçen aldığım Canan sardunyalarda da yoktu arkadaşlar. Evet, şöyle kök gevşetmesini yaptım. Ve tekrar şöyle yerine koyalım. Şimdi ikinci çiçeğimizi geçelim. Şimdi bunlardan güzel aranjman yapacağım arkadaşlar. Dikdörtgen saksılar aldım. Güzelce bunları renk uyumunu yaparak güzel bir ekim yapacağım. Şöyle bir hafta kadar ışık alan, güneş görmeyen bir yerde. Ondan sonra da yavaş yavaş güneş ışığına alıştıracağız. Şöyle yapalım. Çok köküyle oynamadan hafif şöyle sadece içindeki toprağını alacağım. Evet, şu şekilde, çok oynatmak istemiyorum. Havalar biraz ısındı çünkü. Şimdi şunu da geçelim. Şimdi bu altı tanenin kökünü iyice gevşetelim. Aslında çok şey Hindistan cevizi torfuymuş bu. Bunu da ekersek toprağa uyum sağlayacaktır. Bazen böyle çok kötü torflar oluyor. Bunun içindeki Hindistan cevizi torfuymuş. Evet. Yine de şöyle birazını alalım arkadaşlar.
Şöyle hafif hareketlerle. Evet, bu kadar yeterli. Şu güzelliğe bakar mısınız? Saksı değişimini yapınca, güzel bir de bakım yapınca bir de gübreli su yaparız bunlara birkaç gün sonra. Harika bir şekilde büyürler inşallah. Şimdi şunu da yapalım. Ya da bunları hızlıca yapayım ben. Videom çok uzun olmasın. Ekimini birlikte yapalım. Evet, şöyle iki tane saksı aldım arkadaşlar. Evet, şöyle iki tane saksı aldım arkadaşlar. Üçerli olacak şekilde aranjmanlar yapacağım. Şimdi saksımızın içine hangi renkleri koyabiliriz? Şöyle bir bakalım. Bir tane kırmızı, bir tane pembe, araya da bir tane açık renk koymayı düşünüyorum. Şöyle bir bakalım önce nasıl olacak. Evet. Şu şunu da şöyle koyalım. Bir tane kırmızı, bir tane de şu pembeden koyalım. Bir tane koyu pembe, bir tane açık kırmızı, bir tane de araya bu şekilde güzel olacaktır bence. Şimdi altına toprağımızı koyalım ve ekime başlayalım. Şu sararmış yaprakları da alacağım arkadaşlar. Buna bitki gereksiz güç harcamamalı. Şöyle alalım. Evet, bunların üçünü bir, diğer üçünü de bir saksıya ekeceğim. İki tane böyle dikdörtgen saksı aldım. Şöyle yapalım. Şimdi toprağımda neler var arkadaşlar? Şimdi toprağımı da göstereyim, ekime geçelim. Şöyle yüzde altmış beş oranında bahçe toprağım var. Yüzde de otuz beş, yüzde otuz yedi oranında da Hindistan cevizi torfum var. Ve şöyle göz kararı iki iki buçuk tabak kadar da perlit ekledim ve içine biraz da yanmış ahır gübresi koydum. Şimdi güzel bir toprak karışımı yaptım arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şimdi dikdörtgen saksımı tekrar alıyorum. Şöyle alt kısmına biraz toprak eklemesi yapacağım. Sonra da üstüne sardunyalarımı koyacağım. Bu şekilde önce biraz toprak eklemesi yapalım. Evet, şimdi şöyle yarıya kadar toprak eklememizi yaptık. Şimdi şöyle ekimine başlayalım. Şimdi şu kırmızıyı net gözüksün diye şöyle çekelim. Yapa yapa gideriz arkadaşlar. Şu şekilde azıcık oyuk açıyorum. Rahatça köklerine salabilsin diye. Ve şöyle şöyle şuradan ekleme yaparak güzelce ekim işlemlerini yapalım. Şimdi önce şöyle bir tutturayım. Sonra da eksik olan yere biraz daha toprak eklemesi yapacağım. Şimdi şuraya biraz daha toprak ekleyeyim. Bunların kökü çok fazla yok.
Şimdi şunu da şöyle ortaya koyalım. Güzelce rengarenk sardunyalar harika olacaktır arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz çekelim. Evet, bir koyu pembe, bir açık kırmızı, araya da bir tane renk koyduk. Çok güzel olacak bu şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Güzelce ekme işlemlerimizi yapalım. Evet, şimdi boş yerlerine toprakla dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle yapraklarını kırmadan dikkatlice toprak eklememi yapıyorum. Güzel güzel yerlerinde büyüsünler. Şurayı da biraz ekleyelim. Bu saksılarda çok güzel duracağını düşünüyorum arkadaşlar. Güzel aranjmanlar yapacağım bu sene. Şimdi şuraya da biraz dolduralım. Renk uyumları çok güzel oldu bence. Şöyle biraz köklerini sıkıştıralım. Şimdi şuraya geçelim. Şunların da köküne biraz toprak eklemesi yapalım. Bunlar biraz küçük tabii. Büyüyene kadar biraz zaman alacaktır. Ama güzel gübre ilavesiyle sulamasına dikkat edip ışığına dikkat edersek, hoşlanacağı bir yere koyarsak güzel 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 mutlu mutlu büyüyecektir arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Gayet güzel oldu. Şöyle tekrar göstereyim ve ikinci saksımıza geçelim. Şöyle. Sizce nasıl oldu? Siz de yorumlar kısmında düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci saksımıza geçelim. Evet, şimdi ikinci saksımızı ekmeye başlayalım. Şimdi şöyle yine kırmızının bir tanesini şöyle bir köşeye ekleyeceğim. Şu turuncuyu şu alt yapraklarını alalım. Şöyle bir bakıyorum. Çoğaltabileceğim bir dal var mı diye bakıyorum ama yok gibi. Hepsinde tomurcuk var. Çok fazla dalı da yok. Evet, şimdi şunu da şöyle ortaya koyalım. Ve şu pembeyi de şöyle, bunu da bu kenara koyacağım. Şuradan ekerek başlayalım tekrar. Saksı çok uzun olduğu için telefon kadrajına pek sığmıyor. Şöyle yaparak öbür köşesine doğru gidelim. Ve şuradan başlayalım. Şöyle saksı boyutunu ayarlıyorum. Kökünü tamamen içine gelecek şekilde koyuyorum. Şimdi şöyle toprak eklememizi yapalım.
Şimdi görmediğim sararan yapraklarını gelip gidip kontrol ediyorum zaten bitkileri. Gördükçe alıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz kök kısmını bastırıyorum. Evet, şöyle gayet güzel olacaktır. Şimdi şuna geçelim. Evet. Turuncunun da birkaç çiçeği dökülmüş ama birkaç gün sonra güzel güzel açacaktır. Şöyle tam ortaya getiriyorum bunu da. Şöyle de yapabiliriz. Şöyle biraz bastırıyorum. Evet, şimdi üçüncü çiçeğimizi de alalım. Şu sararan yapraklarını alıyorum. Şöyle güzel bakımını yapalım. Güzel güzel büyüsünler. Evet, şimdi şunu da şöyle oturtalım. Şimdi kenarına toprağını dolduruyorum. Şöyle kök kısmını biraz bastıralım. Güzelce ekimimizi yapalım. Çiçeklerimiz güzel güzel büyüsünler arkadaşlar. Çiçeksiz bir dal olsaydı çoğaltma da yapabilirdik. Ama çiçeksiz hiç dalı yok. Hatta pek dalı yok diyebiliriz. Çok fazla büyümediği için. Neyse, ilerleyen zamanlarda Ekim ayında falan bakarız ya da seneye çoğaltmamızı yaparız arkadaşlar. Şöyle şu kötü çiçeklerini de alalım. Buna da bitki güç harcamasın. Şunu da şuradan alalım. Yeni çiçeklerini, yeni tomurcuklarına güç versin. Birkaç gün sonra da güzel bir gübre ilavesi yapacağız. Geçen ektiklerimi de vereceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bakalım. Evet, bu güzelliğimiz bu şekilde oldu. Şimdi can sularını da verelim. Ondan sonra bunları gölge bir yerde şöyle kökleri tutup güzelce kendine gelene kadar güneşe koymayacağız. Evet, şimdi can sularını vermeye başlıyoruz. Şöyle güzelce sulamamızı yapalım.
Evet, sardunyalarımızı güzel bir kök gevşetmesi yaptık. Sararan yapraklarını aldık. Güzel toprak karışımımızı yapıp böyle harika aranjmanlar yaptık birlikte. İlerleyen günlerde bu tomurcukları da açacaktır ve harika bir görsel şölen olacaktır arkadaşlar. Renk uyumlarını güzel yaptığımı düşünüyorum. Şöyle kırmızı, burada turuncu, burada da böyle pembe. Burada yine kırmızının açık bir tonu. Burada da böyle nar çiçeği pembe karışımı bir renk ve burada da koyu pembe. Evet, aranjmanlarım bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim, siz de bakın. İlerleyen günlerde gelişimini tekrar paylaşacağım. Evet, bugünlük videom bu kadar. Aranjmanlar hakkında yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de hangi şehirden yazdığınızı söylerseniz sevinirim. Hangi şehirden izlediğinizi. Evet, bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.